Herkese selam arkadaşlar, merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Herkese selam arkadaşlar, merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bir iki video önce size söylemiştim. Yeni motor aldım. Benelli B N iki yüz elli bir. Onun detaylı incelemesini, tanıtımını yapacağım. Çünkü baktım e, motoru merak eden çok kişi var. bin üç yüze yakın izlendi. Devam ediyor da izlenme. Sürekli sorular geliyor detaylı video çek diye. Aslında gelmiyor. Neyse. <laughs> Şey yapalım işte. Çekelim videosunu. Ben size detaylı olarak bildiğim kadar, aktarabildiğim kadar. E, özelliklerin çoğunu aklımda yok. Telefondan bakacağım, söyleyeceğim. Göstereceğim. Böyle güzel bir klip de sonuna koyacağım. Videoyu böyle bitireceğim. Başlangıç olarak size ilk önce motorunun gücünü vesaire anlatayım size. Gel. Motoru zaten görüntü olarak şu şekilde gel. Sen göster motoru, ben yavaş yavaş. Motoru tek silindir. dört zamanlı, sıvı soğutmalı, dört valfli, çift kafalı egzantrik mili var. Hacmi dört yüz kırk yani dört yüz elli cc. Ondan sonra ne diyor? Egzoz sistemi olarak diyor katalitik konvertör ve oksijen sensörü var üzerinde. Egzozu gösteriyor. Gel. Egzozu şu şekilde standart bir egzozu var. Şurada katalizatörü var motorun. E, tabii ki motosiklet olduğu için benzinli Euro dört kullanıyor benzin olarak. E, altı vites motor. Aktarması zaten zincirli. Motorların çoğu zincirli oluyor. Başka da şey yok işte. Çalıştırması elektrikli. Buji muji bir şeyler var işte. Motoru bu kadar. Geçelim şeyine. Şasisi. Şasi bunun İtalyan şasi diyorlar. Motor zaten İtalyan malı. Biliyorsunuz, araştıranlar bilir. E, motoru şöyle tüp şasi. Şu şekilde. Gayet de güzel bence. Hem e, dekor gibi duruyor yani güzel duruyor. Tüp şasisi var şu şekilde. Şöyle. Yani şöyle çatal amortisörleri var. Şu şekilde bir, iki tane. Bunların da boyutları kırk bir milimetre olması gerekiyor. kırk bir milimetre mi? Ne yazıyor buraya? Çaktım bunu. Ama böyle iki tane amortisörü var işte şu şekilde. Arka tek amortisör ortaya konumlandırılmış şu şekilde. Şöyle bir amortisörü var. Şurada şasiyle aynı şey. Şasiyle aynı renkte. Ön frenlerini göstereyim size. Ön frenleri şu şekilde, buna papatya diyorlar herhalde. Papatya fren var. Çelik. Pardon, yanlış söyledim. Önde dört piston var. Arka heh. Arka fren de şöyle aynı şekilde, bu da papatya diyorlar da çelik. Bunda da tek piston var. Önde dört piston var. Bunda dört tek piston var. Alüminyum jantlar var. Üzerinde orijinal Metzeler'in on yedi şeyleri var. Lastikleri var.
Önlerde de aynı, aynı lastikten var. Metzeler marka. Yakıt kapasitesine geleyim. Yakıt kapasitesi motorun on yedi litre. Şey de var bir de, bir de yedeği var herhalde. üç buçuk litrede yedek deposu var. Hiç kullandım mı? Kullanmadım. Çünkü daha iki depo bitirdim. Hiç şeye düşürmedim onu yani. Şasi durumu böyle. Bir de bunun boyutlarını söyleyeyim size. Mesela motorun motorun yerden yüksekliği yüz kırk milimetre. Değil mi? Yerden yüksekliği. Şey yani altı yüz kırk milimetre. Ya o ben böyle şey ağzıyla anlatamam işte uşaklar. Size ben kısaca anlatayım. Uğraştırmayın beni. Ha burada bir tane motoru var. Tamam mı? Motoru gel abi. Ben öyle sabahtan beri telefondan bakarak anlatmaya çalışıyorum, ben öyle yapamam. Bir tane motoru var. Motoru tam bunu göstermeye gerek yok. Ben anlatayım. Motor enjeksiyonlu. Euro dört. Çalışıyor işte o kadar. Depo. On...
Gidişi nasıl?
Gidişi. Ha gidişi güzel. Motor altı vites. Ee, ortalama yüz kırk beş yüz elli arası bir şey yapıyor motor. Debriyaj, altı vites, devam. Zincirlant şey yaparsın. on yedi lastikleri var arkasında. Ondan sonra titreşimi yani tabii yüz yirmi beşlik, iki yüz ellilik gibi şey iki yüzlük gibi falan değil yani.
Titreşim.
Titreşim her motorun var. Ama bunun yani öyle aşırı bir titreşimi yok. Titreşim gene var. Ama öyle ağım şağım değil. Çok fazla bir titreşim yok. Bakayım var da atladım bir onu. Öyle. Ondan sonra başka neyi var motorun? Yerden yüksek. Ha böyle ölçün. Ben kaç boyundan bir kaç boyundan lan ben? bir yetmiş beşim. Bak şöyle bindiğimi düşün. bir yetmiş beşim ben. Ayaklarım tam oturuyor. Şöyle. Yani öyle bir de motoru kullanırken gel. Motoru kullanırken böyle spor motorlar gibi havale atmanıza gerek yok. Bunlar bir sıkıntı yok. Böyle düz bir rahat bir kullanışı var bence. Ne sırt artıyor ne bel artıyor. Benim hoşuma gidiyor yani. O yüzden sıkıntı yok. Ondan sonra motor böyle on iki bin devir böyle açarsın abi böyle bir şeyler olur. Ondan sonra çalıştıracağım onu.
Çalıştıralım motoru da.
Başka ne var motorda? Anlatabileceğim. Ha, arkada A B S var. Önde yok. Arkalar A B S. Yakıt olarak ortalama yirmi yirmi beş kuruş yakıyor ama ben şehir içinde denedim. O yüzden yirmi yirmi beş kuruş yakıyor. Motorun size sesini dinleteyim. Zaten motor tek silindir olduğu için fıtı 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 diye çalışıyor yani. Bu dört silindir olmadıktan sonra sizi tatmin edebilecek bir ses olmayacaktır. dört silindirlik almak istiyorsanız da kırk bin lira böyle cepten çıkaracağınız, ondan sonra başlayacağınız işi. Motor böyle gel dinle.
Ya motor fiyatına göre bence güzel. Motorun sıfır değeri on sekiz buçuk olması gerekiyor ve motoru on ikiye aldım çünkü ufak bir ufak değil. Hasar kaydı var ama değişen hiçbir yeri yok. O yüzden biraz uyguna aldım. Motorum da memnunum yani şu anda sorunlar olmuş. Yakıt olarak, performans olarak şu anda kronik bir sorunu da yok motorumun. Normalde Benelli'lerde genelde kronik sorun var derler. Benimkinde şu an bir kronik bir şey yok. Yani herhangi bir sorun da yok. Motor zaten beş bin kilometrede daha sıfır gibi görüyorsunuz zaten. Sonuç olarak bence alınabilir bir motor. Kısa bir klip koyayım. Videoyu da öyle bitireyim. Yani ben öyle profesyonel motor tanıtım yapan adamlar gibi yapamam da size ufak tefek göstereyim dedim. Öyle bir şey yaptık işte. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.